Merhaba arkadaşlar, öğrencilerimizin beklediği bir video depremzede taban puanı. Şimdi depremzede öğrencilerimizin taban puanı ne olacak? Tahmini olarak söylüyoruz, onu belirteyim ilk başta. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. beşinci sınıflarla başlayalım. Ortalama benim düşüncem üç yüz doksan dört yüz taban puanı. Net olarak da en az yetmiş beş net. altıncı sınıflarda yine ortalama, e, dört yüz ile üç yüz doksan taban puanı ve yine ortalama yetmiş dört yetmiş üç en az net. yedinci sınıflara gelirsek yedinci sınıflarda ortalama yine dört yüz puan arkadaşlar. üç yüz doksan en az taban puanı ve yine ortalama yetmiş dört yetmiş beş en az net. sekizinci sınıflarda ortalama dört yüz on dört yüz yirmi taban puanı ve ortalama da bir en az yetmiş sekiz yetmiş dokuz net. Bu benim düşüncem. Yani depremzede kontenjanı ilk defa olduğu için bunları herkes tahmini olarak söylüyor. Belki altmış beş net yapan öğrenci de kazanır mı? Kazanabilir. Onu söyleyeyim ilk başta. Yani illa yetmiş beş net yapayım diye bir şey yok. Siz sadece yaparsanız sizin kazanmanız garanti olur. Ee, bunun dışında dokuzuncu sınıflara gelirsek ortalama üç yüz seksen üç yüz yetmiş taban puanı ve yine ortalamada bir yetmiş bir yetmiş iki net. onuncu sınıflarda ortalama yine üç yüz seksen üç yüz doksan taban puanı ve yine yetmiş iki yetmiş üç net. on birinci sınıflarda ortalama yine bir, e, üç yüz seksen gibi bir taban puanı ve yetmiş üç yetmiş iki de en az gereken net olarak söyleyebilirim. Bizim düşüncelerimiz bunlar. Çünkü dediğimiz gibi net olarak kimse bir şey diyemez. Ve inşallah öğrencilerimiz de bu netleri yaparsa dediğim gibi kazanabilir. Ama dediğim gibi bakın belki yetmiş net yapan birisi de bu sınavı kazanabilir. altmış dokuz net yapan da kazanabilir. Sadece bizler sizlere birazcık daha garanti olması açısından bu netleri söylüyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.